Aşağıdaki şekilde diyor çiçekli bitkilerde iletim demetleriyle madde diyor taşınması gösterilmiştir. Arkadaşlar burada neyi göstermiş? E, yaprakta üretilen ve işte kaynakta üretilen şekerin e, köke taşınıp depolanması veya başka bir depo organına taşınıp depolanması gösterilmiş. Bu neyle açıklanıyor arkadaşlar? Yani floemde e, madde taşınması bu. Burada anlatılan floemde besin taşınması. Basınç akış teorisiyle arkadaşlar e, ifade ediliyor. Basınç akış teorisi. Ne diyor bu arkadaşlar? Diyelim ki şurası yaprak diye düşünün. Fotosentez yapıldı burada. Ne üretildi? Şeker. Arkadaşlar buraya biz ne diyoruz? Kaynak hücre diyoruz. Yani besinin kaynağı, yani üretildiği yer. Ne olabilir mesela bu yaprakta işte palizat parenkiması, sünger parenkiması olabilir değil mi? Fotosentezde bunlar e, besin üretiyorlar. Daha sonra arkadaşlar bakın yaprakta üretilen şeker ve kaynakta üretilen şeker arkadaş hücresi üzerinden, bakın Y arkadaş hücresi, arkadaş hücresi üzerinden nereye e, taşınıyor bakın kalburu borular. Bunlar ne arkadaşlar? Bunlar floem elemanları. Bunlara biz kalburu borular diyoruz. Niye bu isim verilmiş arkadaşlar? Bakın şu hücreler, bakın şu bir hücre, şu bir hücre, her biri bir hücre. Aradaki çeper tamamen erimemiş. Bakın böyle delikli bir hale gelmiş. Kalbur ne demek arkadaşlar? Kalbur elek demek değil mi? Süzgeç yani. Bakıldığın zaman üstten, burada baktığın zaman e, bu ne oluyor arkadaşlar? Böyle süzgeç gibi görünüyor. Delikli görünüyor yani. Ve maddeler arkadaşlar hücreden hücreye bu e, gözeneklerden geçiyorlar diyoruz. Tamam. Kaynakta üretilen şeker dedik ki arkadaş hücresine geçip oradan kalbur borular yükleniyor. Şeker burada artınca arkadaşlar ben ozmotik basıncı artıyor. Daha sonra ne oluyor? Bakın ksilem bu. Ksilem ne yapıyor? Su yukarı doğru taşıyor. Bu ksilem. Odun borusu yani. Ksilem. Ee, ozmotik basınç artınca bu şekerden dolayı burada arkadaşlar su almak istiyor. Nereden su alıyor? Ksilemden bakın buradaki kalbur borulara su geçiyor. Arkadaşlar burada su artınca burada su şeker karışımı oluşuyor, bir basınç oluşturuyor. Bu basınç da arkadaşlar bu su şeker karışımı bakın. Diyelim ki köke götürdüğümüzü düşünün. Köke doğru arkadaşlar akıyor. İşte basınç akış ifadesi de buradan geliyor zaten. Geldik şimdi diyelim ki e, depolanacağı yere. Şeker arkadaşlar bakın burası da gene arkadaş hücresi. Şu. Arkadaş hücresi üzerinden nereye e, taşınıyor? Buradan e, depolanacağı yere, yani havuza taşınıyor. Şeker arkadaşlar havuza geçtikten sonra depo parenkiması olabilir bu. Şeker ne oldu arkadaşlar? Azaldı ya buradaki kalbur borulardan. Azalınca bu sefer kalbur borunun ozmotik basıncı ne yapıyor? Azalıyor. Su almak istemiyor. Suyla beraber geldi ya buraya. Hatta suyunu vermek istiyor. Nereye veriyor suyunu? Bakın ksileme vererek arkadaşlar su gene yukarı doğru buradan taşınmış oluyor. Ya burada arkadaşlar suyun yardımıyla yaprakta kaynakta üretilen şeker arkadaşlar basınç akışla beraber E, havuza yani depolanacağı yere taşınmış oluyor diyoruz. Bunları da yazmış oldum zaten. X nedir arkadaşlar? Kaynak hücre bir. Y arkadaş hücresi üç. Z de arkadaşlar havuz hücre ne oldu? iki oldu değil mi? Cevabımız Bursa oldu. Evet.